Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Neredeymiş benim minnoşlarım? Nereye kaybolmuşlar? Temizledim. Aa, burayı değiştirebiliyor muyum acaba arkadaşlar ya? Odayı temizlemeyeceğim, bir dakika. Heh, şu. Aa, rengi değişiyormuş sadece. Bu renkmiş zaten. Biraz da bu renk olarak kullanalım. Değiştirelim mi buraları arkadaşlar? Her yeri turuncu yapalım mı mesela? Lamba da var. Yıldız. Aa, bu olsun. Kapı. Turuncu var mı turuncu? Turuncu yok. O zaman kapılar sarı kalsın. Yok, hepsi bir renk olsun. Bu mor olsun mesela. Kapıları değiştirmeyelim. Bir dakika. Sandalyeleri değiştirelim. Turuncu olsun. Bugün turuncu günü arkadaşlar. Bu lambayı da değiştireceğim. Bu da bu olsun. En güzeli de buymuş. Seni de kırmızı kapı yapalım. Aa, fotoğraf değiştirebiliyoruz. Böyle bir bunun birinci olduğu şey kalsın. Duvar rengini değiştirelim. Çok güzel renkler var. Şunu beğendim. Paspas değiştirelim. Aa, gökkuşağlı paspas var. Tamam. Şimdi de kart açalım arkadaşlar. Öncelikli olarak bu kartımız 3 tane. Çıktı mı yeni bir şeyler? Bir tek bu çıktı yeni. O balığı almamıza çok az kalmış. Arkadaşlar bizim bu minnoşlar neredeler? Neredesiniz? Kesin bahçedeler var ya. Ya bu çöpler niye yerlerde? Nereye atacağız biz bu çöpleri? Evet bak bahçedeler. Salyangoz efendi sen de mi buradasın? Salyangozcu meyvelerimizi yiyip yiyip bitirme, tamam mı? Minnoş salyangoz. Sen ne oyunu oynamak istedin? Bu oyundan mı oynamak istedin? Oynayalım hadi beraber. Bakın arkadaşlar. Küp yapacağız şimdi. Kesiyoruz, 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 kesiyoruz. Tamam. Buradan da keselim.
Hop. Şimdi sadece şurası kaldı. Sonra da katlayacağız. Katladık. Pembeş bir küp oldu. Küp ve koni geliyor. Şu koni. Bu küp. Küp. Koni. Küp. Koni. Koni. Küp. Koni. Koni. Küp. Koni. Küp. Ya. Daha hızlı gelsenize, çok yavaş geliyor. Arkadaşlar yeter bu kadar. Bununla mı oynayacağız sürekli? Ondan da 21 puan. Bir öncekinden 40. Oo, çok fazlaymış bir önceki. Toplama çıkarma var arkadaşlar burada. 1 ile 20 arasında toplama yapalım hadi. Siz de parmaklarınızla toplayın bakalım. 4, 5 daha kaç yapar? 9, 8, 3 daha kaç yapar peki? 11, 12, 7 daha kaç yapar? 19. Hepsi de doğru. Bize bir balina geldi. Alkış alkış, alkış alkış. Aa, bak burada fil oyuncak var. Burada da gezegenler var. Aa, sen burada mıydın minnoş? Aa, sana yem. Buradaki salyangozumuz da çok şirin. Tamam hadi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Diğer tarafa gidiyoruz. Önce bebeklerimizin karnını mı doyursak ya? Hadi bugün sandviç günü. Herkes gelsin, bugün sandviç günü. Herkese sandviç var bugün arkadaşlar. Sandviç yemeyen kalmasın. Sandviç günü. Yanında da portakal suyu var. Herkese vereceğim. Bak bu senin. Ver onu bana ama atma bardağı öyle ya. Çok ayıp ya. Nereye attın? Arkadaşlar bu çocuklar biraz yaramaz biliyor musunuz? Tamam neyse önemli değil. Ben şimdi sandviç yapacağım bol bol. Kim açık bırakmış musluğu? Yaramazlık yapmayın çocuklar.
Bir tane tavuk koyalım. Bir tane de peynir koyalım. Tavuklu sandviç oldu bu. Al babucum, kediler zaten severler. Şimdi sana da bir tane sebzeli tavuklu yapalım. Peynir, domates. Bu da pandanın. Şimdi yumurtalı bir yumurta, zeytin, peynir, domates. Domates. 2 peynir koyduk. Bu da şeyin olsun, bu bunun. Al bubu. Dev gibi yedin ha. Bir dakika, şöyle tabağa koyalım. Yumurta, zeytin. Domates var zaten. Mantar. Kapat. Biri pırt yaptı orada. Duydum ha, yaramazlar. Al sana da portakal suyu. Bak, cebine mi koydun? Çok ayıp ya. Arkadaşlar çok komik şakalar yapıyorlar ama ben bulamıyorum bazen, o zaman üzülüyorum. Al sana da şeyli sandviç, sebzeli etli. Al domuzcuğum. Bu masayı kim kirletti? Bak masaları da pisletmişler. Al domuz, bu senin. Al bu senin. Şu masayı bir daha sileyim. Meyve suyu döküldü herhalde. Şimdi kimde sıra, kimin sandviçinde? Peynir, domates, salatalık, zeytin, yumurta. En sevdiğim sandviç türü bu benim arkadaşlar. En sevdiğim. Baykuşa gidiyor. Sen ne istiyorsun? Ben çok salatalık istiyorum. Çok salatalık seviyorum. Bir de soğan. Tamam, sana peynir, domates, salatalık ama çok salatalık. Salatalık, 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 soğan. Tamam mı? Güzel oldu mu? Harika oldu, harika oldu. Dev gibi yedi arkadaşlar. Birine de 3 yumurtalı ve etli vereceğim. Sebzeli etli. Al. Timsah, sana da bol yumurtalı. Gel penguen, sıra sende. Al sana bir tane de mısır vereyim. Ben bir de turşulu alabilir miyim? Tabii sana turşulu yaparız. Peynir, yumurta, domates, turşu. Çok severim turşu. Al. Afiyet olsun herkese. Sen meyve suyu içtin mi? İçtin bence. Sen içtin mi? Sen içmedin.
Meyve suyu bitti. Meyve suyu doldurun. Ya pırt yapıp durmayın ya. Ne ayıp ya. Restoranda pırt yapılır mı? Al timsahçığım. Yemek yerken pırt yapılır mı? Çok ayıp arkadaşlar. Al sana da portakal suyu. Afiyet olsun. Sen deney mi yapmak istiyorsun? Arkadaşlar minnoşumuz deney yapmak istiyormuş. Gel o zaman sana al. Deli bakan göz deneyi. <laughs> Ama bitti o iksir ya. Hayır, parayla almayacağım. Yapacağım o şeyden, iksirden yapacağım. Şu işte. Yumurta kabuğunu ezeceğiz. Bunu sıkacağız, suyunu çıkartacağız. Bunu da ezeceğiz. Hop. Bundan da sarı bir toz bulutu lazım. Seni de. Seni de. Kaynatmaya başlıyoruz. Geldi iksirimiz arkadaşlar. O hala garip garip baka dursun. Bir de dans iksiri sana. Ay çok güzel. Ben de dans etmek istiyorum. Onu böyle görünce. Bütün iksirlerimiz de var mı? Bir tek bebek iksirimiz yok. Ondan da yapalım bir tane. Nerede o emzikli iksir? Allah Allah. İşte burada. Geri kalandan var mı? Aa, yumurta kabuğumuz yok. Hemen yumurta kabuğu toplayalım şuradan. Nasıl yumurta kabuğumuz olmazmış bizim? Topladık mı sizce arkadaşlar yeterince? Gerçekten bayağı topladık bence. Aferin bize. Şimdi yapabiliriz o iksirden. Şu kristallere bayılıyorum. Kristali ezip toz haline getireceğiz. Rengi de güzel oldu. Yumurta kabuğunun da kokusunu çıkarttık. Böyle gaz halinde. Seni de sıvı halinde alalım. Çiçeğin suyu. Eminim çiçeğin suyu çok güzel kokuyordur. Oo, köpükler çıktı içinden bir sürü. Kabarcık kabarcık.
Ay patladı resmen. Tamam. Sen hala dans mı? Daha çok dans. Arkadaşlar ne biçim dans bu? Sanki altına sıkışmış, tuvaleti gelmiş öyle davranıyor. Ah, sana bir tane elektrik iksiri. Işıl ışıl parla lamba gibi. <laughs> Aha, çok güzel oldu. Bayıldım bayıldım. Burada oyuncakları yerlere atmışsınız. Yaramaz maymunlar sizi. Arkadaşlar hadi şeye gidelim, bahçeye. Ya önce bahçeden önce şeye gidelim ya, müzik aletlerine. Şunu kapatayım, çok ses yapıyor.
Yes.
<laughs> Kafası mı şişti onun? Beatbox yapıyor bu. Sen de piyanoya. Bubu sen söyle, sen söyle Bubu. Nasıl göbek atıyor? Alın size yıldız. Bir sürü yıldız, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Buraya da köpük. Siz sahneye. Senin tuvaletin mi geldi? Arkadaşlar bunun tuvaleti gelmiş. Al tuvalet kağıdı eline. Yaptın mı çişini? Bir şey diyeceğim, ellerini fırçaladın mı peki? Kirpicim fırçalamadın değil mi ellerini orada? Aman ellerini yıkamadın değil mi? Gel şurada yıka hadi. Al. Yıka şurada bir güzel. Aferin sana. Kurula. Kurulayınca nereye atacaksın onu? Buraya değil. Buraya. Ayıp edersin. Dişlerini de fırçalayalım. Kirpi kardeş, kirpi kardeş ner? Arkadaşlar herkesten gizli kirpiye ne vereceğim biliyor musunuz? Şeker. Al bakalım. <laughs> Bunu arkadaşlarına söyleme, tamam mı? Hayır, bunu yere atmıyoruz. Bu plastik poşet. O şey değil, çöp değil arkadaşlar o. Dönüşüm çöpü. Dönüştüreceğiz onu. Tamam, burası da tertemiz zaten. Bunu böyle koyalım. Sütü de dolaba koyalım. Burayı toplayalım. Arkadaşlar ben şimdi herkesi alacağım, bahçeye çıkartacağım.
Hadi bakalım. Dur şunları da büyütelim kimse yokken. Sen de kaç salyangoz, şimdi oynarlar senden ya. Kaç git. Gel kirpi, seni şöyle koyalım. Bu burada oynasın. Tavşan da burada oynasın. Siz de spora. 1, 2, 3. Ay çok güzel meyveler. Hop takla attık havada. Bacakları aç aç kapat. Tek ayak üstünde dur. Bir takla daha havada ve tekrar bacağını aç. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.